Bavulunu mu hazırlıyorsun?
Evet canım. Ee, saatler kaldı ne de olsa. Sen de başla bence.
Ay inanmıyorum Mehmet ya. İlk defa tam iki gün baş başa olacağız. İkimiz.
<laughs> Çok güzel olacak, çok. Bak gör nasıl eğleneceğiz seninle.
E bir de nereye gideceğimizi bilsek. Ya söylesene. Yarın zaten söylemek zorunda kalacaksın.
Hayır. Uçağa binene kadar tek kelime etmeyeceğim.
Ya.
Korkmayacaksın uçaktan değil mi? Anlaştık. Bak böyle sımsıkı tutacağım elini, hiçbir şey olmayacak.
O zaman hiçbir şeyden korkmam ki.
Canım benim.
Pınar. Pınar. Kızım kalk hadi.
Bırak anne ya, uyuyacağım.
Ne uyuması? Defne bile kalkalı kaç saat oldu?
Uf, tamam anne, tamam. Kalktım işte.
Onur nerede? Bu sabah da görmedim.
Bilmem.
Ne demek bilmem. İnsanın kocasından haberi olmaz mı?
Anne biz boşanıyoruz.
Ne? Söylediğin şeyi kulakların duyuyor mu senin? Bir de bunu bana böyle rahat söyleyebiliyorsun. Kızım delirdin mi sen? İki günde ne boşanması?
Ne yapayım? Anlaşamıyoruz.
O kadar kolay sanki.
Anne ne olur bağırma ve rahat bırak beni lütfen.
Kızım, baban evi terk edince bizi hiç mi düşünmüyor diye kızıyordun ona. Şimdi aynı şeyi sen kendi çocuğuna yapıyorsun. Kalk da aklını başına devşir. Sakın bu konudan da dedene bahsetme. Neyse derdiniz bir an evvel çözün.
Beğendin mi? Olmuş mu sence?
Vallahi ellerine sağlık canım. Bence başarılı olmuş.
Bilmiyorum ya. Olmayan bir şeyler var gibi. Sence ne?
Ee, bilmiyorum.
Şeref anne, sizce nasıl olmuş?
Güzel olmuş. Ama haklısın, bir şeyler eksik. Benim de aklımda olsun ne ekleyebiliriz diye.
Teşekkür ederim.
Her şey hazır mı gelin?
Hazır babacığım.
Günaydın dede.
Hayırdır dedeciğim, ne oldu?
Cemiyetten ahbaplar gelecek, meşk edeceğiz.
Ah, vallahi süper.
Tabii. Bugünlerde şirkete uğramam zor.
Günaydın yenge.
Günaydın canım.
Şimdi söyleyeyim. İhale sonuçlandığına göre yeni tırları alın.
Ee,
Bu kadar olur dedeciğim. Berk de bu konuda yaptığı bir fiyat araştırmasını sunmuştu bana. Buyurun.
Aferin kerataya.
Anneanne ekmek versene.
Günaydın.
Günaydın herkese.
Gel bakalım.
Günaydın.
Tırlar için araştırma bile yapmışsın. Mehmet, sen buna zam yap. İyi çalışıyor.
Ne tırı ne zammı dede ya?
<laughs> Uyku sersemi işte dedeciğim.
Onur Efendi nerede?
Ee, erken çıkmış dede bugün.
Günaydın efendim.
Günaydın. Günaydın.
<laughs> Hoş geldin. Sana da günaydın.
Seni görmeden günüm iyi geçmiyor ki. Ee, Gülsün. Bu ay sonu annemler gelecek. Bir akşam yemeğinde seni onlarla tanıştırmak istiyorum. İstemiyor musun?
Tabii ki isterim. Ama şu boşanma bir bitsin.
Dava haftaya. Annemlerin gelmesine ise daha var.
Tamam o zaman. Ama sen de bu akşam bize yemeğe gel.
Emin misin?
Tabii ki eminim.
Tamam. Ama bir şartla.
Neymiş o şart?
Yemekleri ben yapacağım.
<laughs> Anlaştık.